Alkolü bırakmak için sarı kantaron B seti, ORMUS GLD var. ORMUS GLD her türlü maddeyi beyinde, vücutta tadilat, tamirat yaptığı için, D N A'yı tamir etti, hücre yenilediği için hücre içerisinde bağımlılık yapan maddeleri temizler. Bir. İki. F S M CYSTEINE. CYSTEINE, esrar, eroin, kokain, kimyasal her türlü madde bağımlılığı vücuttan temizler. CYSTEINE. Karaciğer GLUTATYON üretebilmek için üç tane amino asit ihtiyacı var. bir. Glutamat. iki. Glizin. üç. CYSTEINE. Glutamatla glizini karaciğer kendi üretir. Sistein'i gıdalardan alması gerekir. CYSTEINE en çok ne de var? Sarımsakta, soğanda var. Sarımsak, soğan kim tüketiyor? Kimse tüketmiyor. Herkes modern, şık oldu. Hanımefendiler, beyefendiler ama herkes hasta. Sarımsak yese insan zaten vücudu temizlendiği için hasta olmaz. Kolay kolay. İşte bizim üretmiş olduğumuz bu CYSTEINE, F S M CYSTEINE, F S M Fatih Sultan Mehmet Köprüsü değil ha. F. Fucus. Esmer yosun. Japon denizinde, Baltık denizinde çok bulunur. <clears throat> Doğal antibiyotiktir. Fukoksantin içerir. Her türlü mikrobu yok eder. Vitamin, mineral, enzim deposu yüksek oranda iyot içerir. Tiroid bezini çalıştırır. Fucus. F. S M Spirulina bir gramı beş kilo zepse ve meyveye bedel. Astronot gıdası denir. Uzaya gidenler yanına spirulina su götürür. Tencere tava götürecek hali yok astronot. Üçüncüsü moringa. Bu da spirulina gibi çok yüksek oranda enzim içerir, vitamin içerir vesaire vesaire. Enerji verir. Dört, klorella. Klorella vücuttaki ağır metalleri, kimyasalları temizler.